İyi akşamlar, Kültürhane'ye hoş geldiniz. Hem fiziki olarak hoş geldiniz mesafelerinizde hem de ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz. Bugün e, tam da Kültürhane'ye yakışır bir doğum günü kutlaması yapıyoruz. Bugün üçüncü yılımız bizim. üç yıl önce yirmi üç Eylül'de e, bütün bu alanda beraber başlamıştık bu yolculuğa. Ve o üçüncü yılın seneyi devriyesini e, ödüllü e, bir akşamla e, taçlandırmış oluyoruz. Sağ olun. Hıdır Murat Doğan hocamı e, tanıyorsunuzdur herhalde ekranları başındaysanız. Bu akşam biraz ormanda dolaşacağız onunla birlikte. Saklanacağız ve dolaşacağız. Bunun hikayesini konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tebrik ediyoruz. Yani biz e, zaten ödülü bekliyorduk, almanızı bekliyorduk.
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
E, ve ondan sonra bu söyleşiyi yapmayı ve kitabın e, piyasaya çıkmasını bekliyorduk. E, bu seneki Sezer, Senur, Sennur Sezer Emek ve Direniş Öykü Ödülü'nün sahibisiniz. E, tebrik ediyoruz. E, bu bile zaten kitabın kıymetinin tescili olsa gerek.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum. Bizi e, YouTube üzerinden e, canlı yayında izleyen e, dostlarımıza da e, teşekkür ediyorum. E, Kültürhane'nin de doğum gününü ayrıca kutluyorum. E, ve teşekkür ediyorum ben size.
Şimdi ben yine e, bu üç yılda bugün onu konuşuyorduk. Ne de, ne, ne değişti diye. E, ben birçok konuda moderatörlük yapmak durumunda kaldım. Hepimiz olduğu gibi ne konu olursa. Dolayısıyla haddimi aşan bir pozisyondayım şu anda.
Estağfurullah.
E, ama en esnaf ben olduğum için e, anca sen yaparsın diye ortaya çıkıyor. Oysa şimdi tabii ekranların başında göremiyorsunuz. Ne hocalar var burada e, bu işin bilimini, ilimini yapmış. Ama tabii ben biraz daha kolay sorarım diye beni tercih ettiler sanırım. Ama onlar da sorma haklarını tutacaklar gibi duruyor.
E, benim için bu daha uygun, <laughs> uygundu diye.
Ben ben şöyle başlayayım istiyorum. Aslında e, yani bu yazma eylemine geçişiniz, bunun bir demlenme, yani öğretmensiniz e, ve yazı nerede, nasıl başladı, nerede duruyor, nasıl bir...
Evet. Ee, yani açıkçası belki çok klişe bir tabir olacak ama hani yazmadan önce insanın hani bir şeyler okuması gerektiğini e, kendi adıma düşünüyorum. Bununla beraber e, hani okuduklarımız bizi hani kişisel bağlamda da şekillendiriyor belki ama e, bir noktadan sonra da e, hani yemek yediğimizde nasıl doyduğumuzu hissediyorsak belki de yaşadıklarımızdan da doyup e, bunu işte kağıtlara, e, defterlere, e, belki işte duvarlara yazma ihtiyacı hissediyorsunuz. Hani benim için de süreç böyle işledi. Ee, Hani, kendi adıma çok böyle, eee, acı dolu bir çocukluk geçirmediğimi, yani travmatik bir çocukluk geçirmediğimi de düşünüyorum ama, eee, elbette yaşadıklarımız, eee, bizi bir şekilde şekillendiriyor. Eee, ve, hani, benim için de, hani, ne zaman başladım tam olarak aslında hatırlamıyorum. Belki, işte, ortaokul yıllarımda, işte, bir şeyler karaladığımı da hatırlıyorum ama, eee, elbette, emm, hani, biraz daha profesyonel manada belki, eee, üniversite yıllarıma tekabül eden bir, eee, dönem, ııı, vardı benim için. Eee, kendim adı ı kendi adıma aslında çok böyle girişken bir insan değilim. Tamamen, işte, çevremdeki arkadaşlarımın, eee, çevremdeki insanların "Ya, sen, hani, bunları, eee, bir yerlere göndermelisin." eee, dediği bir anda belki, hani, eee, işte, çeşitli yayın organlarına ulaştı. O o gün bugündür de aralıksız yazıyorum. Yazma ihtiyacı hissediyorum. Eee, belki çok bu da çok klişe bir tabirdir ama birçok yazarın, eee, bu bağlamda sözleri vardır. Yani "Anlatmasam delirecektim." gibi. Eee, hani, kendi adıma delirecektim demiyorum ama anlatmam gerektiğini düşündüm ve yazarak anlatmaya çalıştım kendi adıma.
Ama bu tek ifade zanaatiniz bu değil sizin. Yani, e, tasarım, görsel, e, e, hatta fotoğraf, belgesel çalışmalarınız da var.
Evet. Eee, bu bağlamda böyle biraz, ııı, bunu söylemek zorundayım, çatlak bir çocuktum açıkçası. Yani, hani, eee, ben bir tek çocuğum. Eee, işte, ailenin, eee, içerisinde belki iyi şeylere de tek başıma sahiptim, kötü şeylere de tek bası başıma sahiptim. Evet, bir, işte, okul yaşantım vardı. Belki, işte, çocuklukla ilgili bir, eee, öyle bir dönemim de vardı mutlaka, eee, her çocuk gibi ama, eee, böyle bir şeyler, eee, çizmeden, bir şeyler, eee, üretmeye çalışmadan, eee, hani, zaman geçiremediğimi anımsıyorum. Hatta, eee, annemle, eee, tipik anne oğul kavgalarımız olurdu böyle. Hani, evde böyle bir şeyleri, hani, dikmeye çalışırdım, bir şeyleri böyle, işte, kartonlardan farklı farklı şeyler yapmaya çalışırdım. Eee, oradan evrilen bir süreçle, işte, daha sonra bir bilgisayar çağına belki, eee, hani, ben de kendi adıma girdim. Eee, ama bu bilgisayar çağında, işte, bilgisayar oyunlarının da belki yeni yeni yayıldığı zamanlarda ben açıkçası, işte, programların nasıl çalıştığını kendi kendime merak ederek, eee, ve onları keşfetmeye çalışarak, ııı, o yıllarımı geçirdim ve daha sonra, eee, hem belki, işte, bir, eee, sadece sanal olarak değil, aynı zamanda, işte, gerçek bağlamda da, işte, çeşitli çizimler, eee, yapmaya kendimi vermiştim. Süreç içerisinde tabii, eee, Teknolojiyle beraber, eee, işte çeşitli tasarım çalışmaları, ııı, yapmaya, o bağlamda da ilerlemeye başladım. Eee, o gün bugündür aynı zamanda bir de, eee, genellikle yine de edebiyat, ııı, çevresi için, eee, çalışmalar yapıyorum. İşte kitap kapakları, dergi tasarımları, illüstrasyonlar gibi, eee, genelde sanat ve edebiyat çevresi için, eee, tasarım çalışmaları yapıyorum. Benim için hani o da bir yaşam kaynağı.
Şeye geleceğim biraz, artık ormanda e, dolanalım, saklanacağız birazdan.
Evet.
E, beni e, bu, bu kitabınızda en etkileyen e, üslubunuz. Yani bir Evrensel'deki röportajınızda sanırım bu hikayeyle roman ilişkisini vagonlar ve trenler gibi tarif ettiniz.
Evet.
Bu, bu vagonların içinde cümleler de böyle e, vagonlar gibi çok kısa, e, yani böyle çok ağdalı bir dile girmeden, çok fazla e, karmaşıklaştırıp e, bir, bir sade tık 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 giden ama bir yandan da böyle bir o doğru notalara vuruyormuş gibi giden bir şey var.
Evet.
Bu üslup bilinçli mi yoksa?
Yani hani bilinçli olduğunu ne yazık ki söyleyemem. <chuckles> Yani bu, bu bağlamda hani, e, burada hocalarımız da var belki, hani bu işin, e, teorik kısmı, e, noktasında yorum yapma haddine girmek istemem açıkçası kendi adıma. E, ancak, e, şöyle bir durum var. E, işte o Evrensel'deki röportajda da bahsetmiştim belki ama, e, kendimize ait bir öykümüz var. E, şu an yirmi üç Eylül iki bin yirmi günü, e, akşam on dokuz ve işte yirmi arasında belki burada, e, sizlerle ortaklaştığımız bir öykümüz oldu. Yani, e, ve bizim uzun bir öykümüz de var ama o uzun öykünün içerisinde bugün bizim için bir vagondu ve işte biz bir, e, tren, e, de gidiyorsak, e, yani hayatı bir tren olarak algılayalım. E, bugün, e, burada olmamızın nedeni hala belki o trenin vagonlarının birbirine bağlı olması. E, dolayısıyla hayatımız, e, bir şekilde birbirine bağlı öykülerle ilerliyor. E, evet, e, güldüğümüz zamanlar da oluyor ama işte acı çektiğimiz zamanlar da oluyor. Acı çektiğimiz zamanları bir tren kazası olarak da yorumlayabiliriz bu arada. E, ve, e, yaşadığımız travmatik bir olay o vagonların belki tamamının devrilmesine, e, ve o trenin yoldan çıkmasına da neden oluyor. Hani benim için, e, Sadece, eee, edebi anlamda değil, yani hayat bağlamında da, eee, öykü bu demek. Zaten hani edebi bağlamda da, eee, işte öykünün tanımı, eee, devlet kitaplarında yazdığı şekliyle gerçek ya da gerçeğe yakın, eee, işte bir olay örgüsüne sahip bir yazı biçimi, eee, ve hani gerçeğe yakın olması, eee, olduğu bir nokta var ama gerçekten yola çıkıyoruz aslında. Gerçek dünyadan yola çıkıyoruz. Benim için de hani üslubumu da, eee, bu bağlamda, eee, bir anlatma isteğiyle beraber, eee, belki bu şekilde şekillendi. Eee, çünkü, eee, gerçekçiliği önemsiyorum. Kendi hikayemden yola çıkmayı da önemsiyorum. Eee, s-, ama sadece kendi hikayemi anlatırken küçük küçük belki, eee, işte bugün sizinle karşılaştık ve sizin öykünüzün de önemli olduğunu düşünüyorum. Kendinize ait bugün işte buradan çıktıktan sonra yaşayacağınız bir saat de benim için önemli ve onu, o da belki anlatılacak bir şey. Çünkü ortaklaştığımız bir, e, yer var, ö-, ortak bir öykümüz var artık.
Bu, bu öykü, yani kitabın e, kap-, başlığı aslında bana daha böyle ironik geliyor. Yani Biraz Ormanda Saklanacağım başlıklı kitapta aslında bir, e, bir, bir tam tersine saklanmak değil, bir ifşa var. Yani bütün bir yaşanan bir dönemde bu ülkede yaşanan birçok trajedi, birçok acı, sadece bu ülkede de değil, yani ona daha sonra geleceğim.
Evet.
Tek bir orman da yok. Sanki yani saklanacağım niyetiyle yazılmış bir kitap tam tersine bir e, sunum içeriyor.
Evet. Ee, elbette hani kendi adıma işte biraz ormanda saklanacağım, hani belki metaforik bir, e, cümle aslında. Hani kitabın içeriği, e, bağlamında hani ya içinde bir orman yok. <laughs> Öyle, öyle söyleyelim ama, e, yaşadıklarımızın, e, içerisinden geçtiğimiz bir orman var ama.
Var aslında. Ben olduğunu düşünüyorum. Evet.
E, belki unuttuğumuz, e, hatta unutmaya çalıştığımız, belki toplum olarak, e, kendimizle yüzleşmeyi, e, hani unutmak istediğimiz şeyler var ve evet ya da evet kabullenmek zorunda kaldığımız da diyelim.
Ya da kabullenmek zorunda kaldığımız mı dedi?
E, bir noktada başka çarenizin olmadığını da hissediyorsunuz ama hani bir şekilde, e, hani ben bu benim intikam biçimim de <laughs> demeyelim ama bu benim bir, e, gösterme biçimim, yüzleştirmeye çalışma biçimim oldu benim için.
Evet. Ha, hayır, şu açıdan bana, yani o Nazım Hikmet'in meşhur dizelerinde olduğu gibi bir ağaç ve orman metaforu burada biraz daha farklı bir şekilde. Yani bir kitap aslında bir kişinin hikayesini anlatırken bir ormanın, yani bir ülkenin Birçok dramını anlatıyor.
Evet.
Dolayısıyla hani kardeşçesine paylaştığımız acılar ve dramlar bir kişinin hayatının o farklı sekmelerinde, vagonlarında kendini buluyor gibi.
Evet. Yani kesinlikle öyle. Eee, elbette az önce de söylediğim gibi, eee, kendi hayatımdan yola çıkarak aslında, ııı, işte, ilk paragrafı yazdığımda aslında bunu da düşünmedim. Yani bambaşka bir hikâye, eee, anlatmaya başlayacakken, eee, kendi hikâyeme evrildi, eee, aslında yazdıklarım. Ama sonrasında elbette işin içerisinde mutlaka kurgu var. Hani yazdıklarımın içerisinde, eee, mutlaka bir kurgu var ama, eee, evet, yani, hani, eee, ben, eee, gördüğüm, ııı, çocuk penceremden, ilk gençlik penceremden ya da işte üniversite yıllarımdan gördüğüm, eee, bir dünya vardı. Ama bu dünya sadece, eee, işte aşktan ibaret değildi. Eee, sadece okula gidip gelmekten ibaret değildi. Aynı zamanda, eee, devimsel biçimde, eee, işte televizyonlarda gördüğüm, eee, sokakta gördüğüm, işte Doğu Anadolu'nun bir köyünde gördüğüm, eee, olayların da, eee, şekillendirdiği bir hikâyem vardı. Hâliyle bunları, ııı, anlatmamız lazımdı.
Bir de birçok öyküde, hatta birçok sayfada karşımıza, yani satırlarınızda bulduğumuz bir anne kaybı var.
Evet.
Bir yandan da böyle coğrafi olarak da çok değişen, yani Almanya var, Türkiye'nin farklı yerleri var. Şunu düşündürdü bana, sahip, sadece kaybedilen acaba bir o ebeveyn olan annemi, bir de kaybedilen bunun içinde bir ana vatan da mı var? Yani o ana ile ana vatan arasında bir gurbet hali, zaman zaman hepimizin yaşadığı kendi ülkemizde sürgün e, olma hali, yani ikili bir ana kaybı.
Evet. Yani aslında evet, yani hani, eee, işte otobiyografik bir, eee, anlatım var, ııı, diye düşünürsek, hani annemin kay-, annemi, yani kendi adıma annesini kaybetmiş bir insan olarak aslında hani bu kitabı da yazdım. Eee, hani annemin yaşadığı bir dönem de vardı ama evet, orada tutunamıyorsunuz aslında. Yani, eee, eğer hani gözlerinizi kapatırsanız belki daha mutlu yaşayabiliyorsunuz ama gözlerinizi kapatmadığınız anda evet, yani işte o ana vatandan aslında burada bulunduğumuzda bile, eee, kendimizi kopuk hissettiğimiz bir, eee, hikayemiz var. Eee, ve evet, yani hani zaten, eee, okuduğunuzda da mutlaka göreceksiniz. Hani, eee, Belki gerçek tabirle ana vatandan ayrıldığımızda da aslında hani durumun çok da farklı olmadığını zaten gözlemliyoruz. Demek ki aslında problem orada değil. Problem biz burada da, e, hani ya kendimizi kabullendirememişiz ya da biz var olanı kabul edememişiz diye düşünüyorum.
Bir daha gelirsek dünyaya o zaman nehir yollarından döneceğiz diye, işte bu da belki de, e, belki de, e, Hıdır Murat Doğan'ın, e, tekrar dünyaya gelip o nehir yollarından dönme, e, e, çabası, emeği gibi geldi bana.
Nehir yollarından döneceğiz. Evet.
Ben çok fazla kafa şişirmeyeyim. E, yani sözün tekelini de almayayım. Birçok sormak isteyen, e, katkı vermek isteyen vardır diye düşünüyorum.
E, sizin kitabınızda bir e, alıntı var. Aslında bir alıntı yaparak belki e, orayı anlamaya çalışalım. Şu ormanda olmak ne demek? Yani e, bir meşhur bir alana mı çıkmak yoksa kendi içimizde mi kaçmak? Siz şöyle yazmışsınız. Hani nasıl ki e, denizler, bazı denizler okyanuslara varamaz. Bazen de bir insan, bir insan da okyanusuna varamaz. Ama ben yazarak e, kendi e, okyanusuma, yani aslında ormana vardım gibi bir şey anladım ben. Doğru mu anlamışım?
Evet, kesinlikle öyle. Hani, e, az önce de dediğim gibi hani metaforik bir aslında anlamı var. E, burada işte biraz ormanda saklanacağım cümlesinin. E, yani sadece belki ormana gitmemize elbette gerek yok. E, ve hani bir noktada artık, e, söyleyecek sözümüzün kalmaması, e, karşımızdaki insana kendimizi anlatamamamız, yani sadece yani, e, hayatımızdaki işte sevgilimize, annemize, babamıza değil, belki apartman komşumuza, belki sokakta gördüğümüz herhangi bir insana artık, e, bir yorgunluk hissi var, bir yılgınlık hissi var aslında belki burada. E, ama, e, kendi içimizde, e, zihnimizdeki ormanda belki bir hani dinlenip daha güçlü biçimde geri gelebileceğimiz bir, e, zaman diliminde de ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Bir şey daha ekleyeyim.
Elbette.
Kitabın başında aslında dünyaya bir veryansın hali var. Ee, dünyanın ettikleriyle bir barışamama hali var ama daha sonra kitabın sonuna doğru aslında onunla bir barışıyorsunuz, ormanda barışıyorsunuz sanki gibi. Ee, bir helalleşme vaziyeti var yani.
Evet.
Ee, geçmişin e, eskiden yük gibi görünenlerin şimdi bir kazanım olduğunu da ben yakalıyorum yani o satırların arasında. Öyle anladım ben. Bilmiyorum. Öyle anlayınca daha güzel geldi daha doğrusu.
Evet.
Daha hoş oldu.
Ee, Latince bir, e, Bir şair, şu an adını hatırlayamadığım, yani artık bir özdeyiş halinde e, belki karşımıza çıkıyor ama e, Latince bir özdeyiş var. E, Perfer et obdura dolor hic tibi proderit olim e, diye bir yazılışı var ve burada e, şunu söylüyor. Sabret, bu acılar bir gün işine yarayacak diyor. E, hani bizi şekillendiren e, acılarımız bir noktadan sonra onlarla barışmamızı da sağlıyor aslında. Hani belki bu alı-, alışma dediğimiz şey de olabilir. Hani bunlarla barışıyoruz ve yani bir şekilde e, ben e, şahsen herkesin yani e, yaşamak istediğini düşünüyorum. Hani hayat, hayata kahreden her insanın yaşamla barışmak isteyeceğini düşünüyorum kendi adıma. Elbette hani bunun da e, hani belki yazdıklarıma da yansıyor bu. E, ve hani bir e, işte o dünyayla e, küslük noktasında hani bir e, on, yaşadığımız şeyin zaman içerisinde bize öğrettiklerinin olduğunu da düşünüyorum. E, belki hani sonunda böyle bir barışmışlık bunun tamamen e, öğrendikleriyle artık e, en azından şimdilik yoluna devam etmesi e, ya da işte o ormanda saklanıp daha sonra yoluna devam etmesi noktasında bir e, yere aktığını düşünüyorum.
Ben şöyle bir soru sormak isterim bu söylemin üzerine. Ee, yaşamasaydım da yazmasaydım dediğin bir e, orman günün var mı?
Ee, yani <laughs> açıkçası evet bunu e, söyleyebiliriz. Hani e, yine bir e, özdeyiş vardı ve orada e, şunu söylüyor. Hani kimse acı çekmek istemez. E, hani acıyı kimse tercih etmez. E, hani ben kendi adıma hani zannediyorum herkes aynı düşüncededir. Kimse acı çekmek istemez e, ve e, evet bunu söyleyebiliyorum. Hani keşke yaşamasaydım diyebiliyorum ama e, az önce de söylediğim gibi hani sabret bu acılar bir işimize yarayacak dediğim, hani bu e, şu, şu bağlamda anlaşılsın istemem, maddi <laughs> bir kaygı olarak, manevi bir işte doyum, kendimi rahatlatma olarak düşünülmesin ama yaşamaya devam ederken de bu öğretilere e, ihtiyacımın olduğunu düşünüyorum. E, ve bunları anlattığımda da en azından bakın burada e, sizlerle bir aradayız ve e, kendi adıma işte o e, keşke yaşamasaydım dediğim şeylerle sizlerle e, bu sohbeti yapıyoruz ve e, bu da benim kendi adıma e, kazanabileceğim en büyük e, mutluluk. Rica ederim.
Tebrik ediyorum ilk önce. Elinize sağlık, yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, yazarla kitap arasındaki bu ilişkiyi ben dün akşam okudum. Şimdi Kendinizden ne kadar kurgu, kendinizden ne kadar koydunuz? İçerisinde anı ve otobiyografik demiştiniz.
Evet.
Kurgu hangi kısımda? Bunu algılayamıyorum ben tabii ki.
Evet.
Şöyle sormam gerekiyor. Melankolik. Kitap melankolik.
Evet.
Ee, depresif. Okurken bunu da gördüm. Gökyüzüne asılmak ve e, tavana asılmak da var içerisinde. Bu kısım kurgu mu? Yoksa yazarın gerçekten ruh hali bu mu?
Ruh halim o değil, onu sö- söyleyeyim. Ee, ama e, hani e, bu anlatının içerisinde hani varabileceğimiz bir nokta da var. Yani aslında e, son cümlesi aslında biraz ormanda saklanacağım deyip kitap orada bitiyor ve aslında yorumu okuyucuya bırakıyor. Hani biz e, en dibe kadar e, düşmeyi e, bir şekilde anlatmalıyız belki. Hani bunu zihnimizde canlandırmalıyız diye ben hani e, yazım, yazım sürecim en azından benim için böyle gelişti. Ama e, kendi adıma e, böyle bir e, düşünceye sahip de, <laughs> değilim en azından. Onu söyleyebiliyorum. E, ama hani dediğim gibi e, mutlaka bir kurgu kısmı var. E, ve hani bu kur-, bu kurguda da kurguyla birleşen bir e, uzun hikayede de hani e, belki henüz ok-, okumayanlar için e, çok da şey yapmak istemiyorum, bir şey söylemek istemiyorum ama uzun bir hikayemiz var aslında. E, ancak öyle şekillenebileceğini e, kendi adıma düşünmüştüm.
Ee, bir de dikkatimi çekmişti. Ee, Ulaş bahsetti ama okurken e, dedim ya Türkçe imlada virgül de var. Arkadaş virgülü kaydırmış. E, dedim ama konuşurken e, böyle değil.
Evet.
Var. Üsluptan.
Ee, yani e, konuşma diliyle mutlaka e, yazım dili birbirinden e, farklı da olabiliyor. <laughs> Bilemiyorum inanın.
Enteresan geldi söyledim.
Teşekkür ederim. Evet, başka.
Alper.
Kitabın ben son kısmını bitiremedim ama okuduğum kadarıyla üç ana istek gördüm. Acılar, kayıplar biri. Diğeri toplumsal acılar. Madımak katliamı, Ankara Garı katliamı, deprem.
Evet.
Okurken hatta hep ben neredeydim? Ben o anda ne yapıyordum düşündüm. Bir de sportif acılar, futbol. Kanın takımdan kesilmesi ve her şut gol olmuyor. Avuta çıkıyor, direkten dönüyor falan. Onları gördüm. Hep yani hayatta bir şeyler ıskalıyormuşuz. Yani o olmuyor. Olsun istiyorum ama olmuyor gibi bir şey gördüm. Bu bir yanı, bir yanı da ya çok kitabı sevdim, beklemiyordum böyle yani. Bilmediğim bir yazar. Kültürhane'de görmüşüm. Yarın da geliyor diye kitabı aldım. Yani işin özü. Ama beklemediğim kadar hoşuma gitti. Çok tebrik ederim bu yüzden.
Teşekkür ederim.
Ya çünkü bir yazarın kitabını sevmek öyle çok kolay bir şey değil.
Çok teşekkür ederim.
Yani okurlar bunu biliyorlar yani. Uğraşmak gerekiyor.
Peki ne dersiniz? Öyle bir şey mi yani? Bir de tabii üniversite hayatı. İşte çok içine kapanık bir çocuk.
Evet.
Ama etrafına bakmıyor bile yani. Belli belden aşağısını bir tişörtü var hatta. Ama bir kız da var onunla ilgilenen. Ama hep gidiyor. Gittiği zaman da bir macera yaşıyor aslında.
Evet.
O macera da keyifli macera. Yani bu hep bir yani bir tık fazlasını istiyor ama sanki olamıyor ama olsun istiyor mu o da belli değil.
Eee, yani, eee, hani, burada aslında, ııı, futbol terimlerinin ya da futbolla ilgili hikâyelerin, eee, çokça yer alması da aslında metaforik bir durum. İşte, sizin de, hani, dikkatinizi çektiği gibi, yani, tuş topun sürekli, eee, üstten avuta çıkması. Eee, aslında kendi adıma, eee, bu arada sizi de yanıtlamış olacağım. Eee, kendi adıma hiç futbol merakı, ııı, olan, futbolla ilgisi olan bir insan değilim. Eee, ama, eee, hani, kendi hikâyemizde birçok şeyi bu ııı, buna benzetiyorum. Hani, işte, istediğimiz, eee, şeyi istediğimiz zaman gerçekleştiremeyebiliyoruz. Eee, işte, son dakika düdüğü çalıyor, ııı, yapabileceklerimizi yapamıyoruz. Eee, tam her şeyi, eee, işte, futbol terimiyle, eee, konuşmak gerekirse organize bir atak denilen, eee, şeyde hayatımızın her evresinde bu var. Eee, tam bunu, ııı, yapabilecekken, işte, o kaleye gidemediğimiz zamanlar oluyor. Eee, hani, sadece, işte, bir sevgililik bağlamında değil, eee, her anlamda bu bununla karşılaşıyoruz bizler, eee, ve, hani, hikâyeyi de bu şekilde, eee, açıkçası işlemek istedim. Eee, hani, orada, eee, belki bir, işte, bu insan kaleci miydi gibi bir anlam da çıkabiliyor. Yani aslında od orada da metaforik bir, eee, durum var, anlam var.
Ayhan oldu kaleci de aslında yedek kalıyor. O da bir acı. Bir zamanlar neydi o?
Evet, yani, evet. Eee, yani, hani, eee, evet, orada bir işte, Alman millî takım kalecisinden bahsediyorum, eee, ve evet, yani, hani, o onun da hikâyesini okumuştum mesela. Fu yine diyorum futbol merakım olmadığı hâlde, eee, ve, eee, öyle işleyen bir süreci var, benzer bir süreci var. Hani, istediği gibi gitmeyip, eee, bir çöküş yaşadığı bir süreç. Oraya benzetmeye çalışmış olabilirim.
Peki futbolla ilgili baktınız mı, gördünüz mü? Bunları biliyor muydunuz? Mesela şey var. Ağlamak istedim. Sayın seyirciler çok klasik bir şey ya Türkiye'de.
Çokça araştırdım.
Onu artık futbolu bilmeyenler bile biliyor gibi bir şey mi yoksa?
Ya, o o o tabirler mutlaka, hani, eee, kulağımıza çalınan birçok şey var, eee, ama bunun yanında bolca araştırma yaptığım da oldu. Hani, hâkim olmak için, eee, duruma yani.
Futbol nasıl bir şey diye bakıyorsunuz. Ama o da yakalıyor insanları. Yani futbol çünkü Türkiye'de çok fazla şey olduğu için haşır neşiriz.
Evet.
Beni yakaladı oradan zaten yani.
Yani, eee, mutlaka kulağıma çalındığı olmuştur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, teşekkür ederim.
O zaman, e, kameraların varlığı, yayının varlığı bazı soru ve, e, etkileşimleri engel oluyor olabilir. Bundan sonrasını biz, e, yayını kapatıp teşekkür edelim. Tekrar tebrik edelim.
Ben teşekkür ederim.
Elinize kaleminize sağlık. E, bu ormandaki saklambacın, e, de, da, devam bölümlerini bekliyoruz diyelim. Vagonlarını mı demeliydik? <laughs>
Eee, kendi adıma, eee, sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Artık bugün dediğim gibi, eee, sizinle de bir hikayemiz var. Umarım bundan sonra, eee, ortak hikayemizi de birlikte, eee, hep birlikte sizlerle konuşuruz.
Vallahi bu kitapta bayağı ortak hikayemiz varmış yani.
Var.
O yüzden zaten o vagonlar önceden dizilmişti.
<chuckles> Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Bu şey yaptınız.
Eee, ayağınıza sağlık sizlerin de. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ya ben şunu söyleyecektim. Ben kitap ama ben hiçbir şey e, söylemeye ihtiyaç e, hissetmiyorum. Biraz önce Ayşegül Tillalar'la.